Cihat Turan, saçlarım dökülüyordu, birçok şey denedim, fayda etmedi. En son Ru beş, spirulina, moringa, foti, geven kullandım. Saç dökülmem durdu, saçlarım gürleşti. Evet, Foti'yi ne yaptık? Foti, şey, Ru beş saç için. Ru beş Foti saç otu. Türkiye'de, dünyada herhalde birkaç firmadan biri Foti üreten. Foti. Ru beş ise değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Eskiden Çin'den bir kilosunu beş bin dolara aldığımız etken maddenin daha iyisini kendimiz üretiyoruz. İsveçli bir firma ve Alman firması iki ayrı metot bulmuşlar, geliştirmişler, denemişler, etkisi ispatlanmış. Biz bunları aldık. Şimdi seramızda yetiştiriyoruz bitki, sonra ekstraktını alıyoruz. İki farklı bitki. Birinin kökü, diğerinin filizlerinden ekstraktlarını kullanıyoruz. Daha önce yurt dışından getirdiğimiz kilosu beş bin dolarlık üründen daha etkili hale getirdik. Değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Ford Ru beş. Evet. Ru beş mini setiyle saçlarımda dökülme durdu, gürleşmeye başladı. Sağ olun demiş.